Kadın muhtar adayları Kütahya'da birbirlerine başarılar dileyip Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı. Kütahya'da kadın muhtar adayları Dünya Kadınlar Günü'ne özel düzenlenen yemekte buluştu. 31 Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala kadın muhtar adayları kendi aralarında dayanışma yemeği düzenledi. Programda keyifli anlar geçiren kadın muhtar adayları kadın dayanışması adına önemli mesajlar verdi. Yemek programının ardından konuşan muhtar adayları Kütahya'da mahallelerin gelişmesi, güzelleşmesi kadınların sayesinde olacağını özellikle dile getirdiler. Kadın muhtar adayları Kütahya'mızda bulunan adaylık başvurusu yapmış kadın muhtar adaylarımızla birlikte bir organizasyon içerisindeyiz. Ulaşabildiklerimizle birlikteyiz, ulaşamadıklarımızla bize ulaşsınlar. Hep birlikte birbirimize destek olarak Kütahya'mızı yüceltelim, yolumuz açık olsun dediler. Kadın muhtar adayları ayrıca şunları söyledi.
Öncelikle hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum ve herkesin kadın olarak kazanmasını istiyorum. Kendim de dahil olmak üzere sizlerin de kazanmanızı istiyorum. Ben bu düşünceye şu yoldan, yani bu yola şu düşünceyle çıktım. Herkes evinin önünü temizlerse önce mahalle temiz olur, mahallelerde temiz olur düşüncesiyle şehrimiz temiz olur düşüncesinden yola çıkarak. Yani herkes elini taşın altına sokarsa dediğim gibi mahalle çok güzel olur. Düşüncem böyle.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Öncelikle bu organizasyona vesile olan herkese teşekkür ederim tekrardan. İyi ki bir araya geldik. 75. Yıl Mahallesi muhtar adayım Esin İlmez. Ben şu yolla çıktım bu muhtarlık adaylığını koyduğumda. Kadınlar hayatın her alanında var. Evde daha çok söz hakkımız geçiyor. Pazarda söz hakkımız geçiyor. Çarşıda söz hakkımız geçiyor. Okulda öyle, çocuklarımız üzerinde. Kadınların hayat üzerindeki emeği daha fazla ve biz bunu ilmek ilmek kendimiz bir şekilde işliyoruz. Çevremize de işletiyoruz. Kadınlara daha çok söz hakkı verilmeli ve Türkiye'de bu yerel seçimlerde kadınların daha çok söz hakkı olmalı ki dünya güzelleşsin, Türkiye güzelleşsin, mahallemiz güzelleşsin istiyorum. Ben bu yola çıktım. Hepimiz birlikte el ele verip önce Kütahya'mızı, önce kendi mahallemizi güzelleştirirsek Türkiye her şekilde güzel olacağına inanıyorum.
Maşallah bütün muhtar adaylarımız çok güzel konuştular, bize söz bırakmadılar. Buket gibi mahalle istiyorsanız kadın adaylar diyoruz.
Gidiyor zaten. Herkese başarılar diliyorum.
Herkese başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim. Seher Mahallesi Muhtar Adayı Hatice Paksoy ben.
Herkese çok teşekkür ederim. Hepimiz için hayırlı olsun. Alnımızın akıyla inşallah bu yolda muvaffak olacağız. Sadece tek istediğim sizden adilce bu yolda yürüyelim.
Hepimiz de inşallah muvaffak olalım.
Dumlupınar Mahallesi Muhtar Adayı Zeynep Sara. Biz bayanlar bir elimizle beşik, bir elimizle dünyayı sallarız. İnşallah hepimizin Allah yardımcısı olsun. Hepinize başarılar diliyorum.
Benim ismim Meryem Yakıcı, Gayb Efendi Mahallesi Muhtar adayım. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Yıldırım Beyazıt Mahallesi Muhtar Adayı Sema Şah. Bütün arkadaşlarım başarılar diliyorum. Hak eden kazansın, herkese başarılar.
Ben Meydan Mahallesi Muhtar Adayı Büşra Güngör. Azalarımla güzel bir çalışmalar yapacağız inşallah. Bütün adaylarımıza başarılar diliyorum. Yolumuz açık olsun inşallah.
Ben Çelebi Mahallesi Muhtar Adayı Sevilay Kararslan. Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Burada bulunan ve bulunmayan bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Artık mahallelerimize bir kadın eli değsin diyorum. Devrim yapalım diyorum ben.
Ben Kütahya Yıldırım Beyazıt Mahallesi Muhtar Adayı Sibel Çandır Yakar. Arkadaşlarımın da öyle olduğunu düşün diyorum. Ben de muhtarlığın sadece ikametgah ilmühaberi hazırlamaktan ibaret olmadığını göstermek için adayım. Eskiden olduğu gibi hayır, ihtiyaç sahiplerinin bulunması, temin edilmesi, imece faaliyetlerinin yanı sıra sosyal muhtarlık kavramını da mahallemde uygulamak için adayım. Nedir bu sosyal muhtarlık kavramı? Birlik beraberlik etkinlikleri, kermesler, dernekler ve bunun gibi faaliyetleri gerçekleştirmek üzere azalarımla birlikte bu yola baş koyduk. Benim gibi hizmet ehli olan bütün muhtar adaylarıma başarılar diliyorum.